Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Efendim, dünya yeni bir düzene giriyor. Dünyada günlük olarak bütün olaylar değişiyor. Dünyada yüz ölçümler değişiyor. Devletler değişiyor. İnsanlar değişiyor. Ama maalesef Türkiye'de dünyaya nizam veren e, Müslüman Türklerde e, o keferenin izlemiş olduğu, göstermiş olduğu yoldan doğru gidilmeye devam ediliyor. Tabi tarihin cilvesi Türk milletini tam ön plana çıkarıyor. Çünkü Allahu Teala, Allahu Teala mazlumlara ancak Türk milletinin gerekeni yapacağını Cenab-ı Hak biliyor. Fakat öyle bir yapı var ki arkadaşlar, işte televizyonlarda izliyorsunuz, görüyorsunuz. Gündem maddeleri nedir? P K K efendim silahı bıraktı. Bıraktı mı, bırakmadı mı? Bırakıyor mu, bırakmıyor mu? <clears throat> Münevver dediğimiz, aydın kesim dediğimiz insanlar ne yapıyorlar? Televizyon kanallarında bakın, belki iki elin parmaklarını geçmeyecek kadar adam devamlı aynı şeyleri konuşmaya devam ediyor. Ve bu yirmi kişi, yirmi yirmi beş kişi Türkiye'yi yönlendiriyor. Sağ kesimi, sol kesimi neyse. Bir takım zamanın efendim bıçkın solcuları bir bakıyorsun sağcı kanallarda, televizyon kanallarında ve oralara sığınmışlar ama yine kendi fikirlerini beyan etmeye devam ediyorlar. Aynı şekilde bakıyorsunuz Ukrayna, efendim Rusya arasında bir savaş var ve bu savaş dolayısıyla Türkiye'ye e, Trump geliyor mu gelmiyor mu? Putin geldi mi gelmeyecek, gelecek mi? Cehennemin dibine gelsin ya Trump. Yani bizi işte cambaza bak oynatıyorlar. Hep gündemi değiştiriyorlar. Farklı senaryolarla katliamlarına devam ediyorlar. Gazze'de çoluk, çocuk, kadın, kız öldürmeye devam ediyor. Hindistan'da yemedi. Pakistan efendim Türkiye'nin de yardımıyla e, biraz güçlü çıktı. Hintlerin uçaklarını düşürdü. Artık ne yapacaklarını şaşırdıkları için kafirler daha fazla e, zayiat vermemek adına ne yaptılar? Ateşkes imzaladılar. Bunlar güçten anlar. Bunlar eğer karşılarında bir güç görmezlerse çoluk, çocuk, kadın, kız demezler, öldürmeye devam ederler.
Değerli arkadaşlar, bunun sebebi nedir? Hep böyle gündemi değiştiren, kafirlerin dümen suyuna gidilmesini sağlayan bizim insanımızın bir cehaleti vardır. Bunlar gitmişlerdir, Kaliforniya'da bir üniversite bitirmişlerdir. İngiltere'de okumuşlardır falan fakat e, karanlık insanlardır, cahil insanlardır. Ama belki iyi bir ailede yetişmişlerdir. Onun için e, bir tam kötülüklere karşılardır ama ilimleri yetmez. Niye? Çünkü ilmihal bilmezler. İlmihali okumazlar bunlar. İlmihal okumayan bir kişi de münevver olamaz. Ne demek ilmihal? Müslümanların hayat bilgisi demektir. İlmihal sadece dini bilgiler değildir. Tarihtir, coğrafyadır. Efendim, Müslümanın bilmesi gereken bütün ilimlerdir. Mutlaka bir ehli sünnet aliminin yazmış olduğu İlmihal kitabını okuyacak ki bir kişi o ne yapsın? Dünyadaki konuları tanısın. Şimdi bunların en fazla bugünlerde gündem olan P K K silah bıraktı mı bırakmadı falan. Değerli arkadaşlar, bu bir oyundur. Bu bir e, statüyü bozmadan efendim, Türkiye'de İngiliz'in kurmuş olduğu sistemi dağıtmadan Müslümanları oyalamaktır. Bir defa P K K denilen kefere. Bunlar genelde e, Ermenilerdir, Yahudilerdir, efendim Haçlılardır. Bunları organize eden P K K nedir? Kafirlerdir. Ama bir gerçeği vurgulayarak, bir gerçeği ön plana çıkararak yola çıkmışlardır. Abdullah Öcalan'ın Ermeni olduğunu yıllarca konuşmadık mı? Söylenmedi mi? Yazılmadı mı? Ermeni asıllı bir ailenin çocuğu olduğu söylenmedi mi? Söylendi. Peki ne oldu? Niye çıktı bu? Sebep neydi? Sebep neydi? Kürt'e yapılan zulüm, Müslümana yapılan zulüm. Aslında e, P K K'ya, Kürtlere dediğimiz yapılan zulümler bütün Türklere de yapıldı. Müslümanlara yapıldı. Farkındaysanız P K K bir takım gerekçeler sunmaya başladı. Lozan Antlaşması'nı baz aldı. İşte e, Kürtlere bir takım soykırımların uygulandığını, yapıldığını dile getirmeye başladı. Bunu söylerken ne yapıyorlar? Hala kaşıdıkları bir hadise var. Diyorlar ki bu devlet kurulurken, Türkiye Cumhuriyeti kurulurken ne yapmışlardır? Kürtlere zulmetmişlerdir. Ben de diyorum ki yıllardan beri konuşuyoruz arkadaşlar. beş yüz binden fazla Kürt, Türk demiyorum, Müslümanı katletmişlerdir. Bunların içerisinde Araplar var, Kürtler var, Türkler var.
Ve ne yapmışlardı? Sağ gösterip sol vurmuşlardı. Ve bu bir İngiliz projesidir. Demiyor muyuz bunu? Öncelikle ne yapıldı? Bir bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası var. Bu bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda e, Türkiye'nin dini nedir? İslam'dır yazıyor. Ve burada e, Kürtlerin, Arapların, Türkiye içerisindeki bulunan e, insanların, Müslümanların kimlikleri inkar edilmiyordu. Ama Kemal Paşa iktidarı ele geçirdikten sonra ne yaptı? Artık bir inkar siyaseti başladı. Bu inkar siyasetiyle beraber beraber zaten İslamiyet'in kurmuş olduğu bütün o on dört asırdan beri gelen sistemlerde ne yapıldı? Yıkıldı. Ne yaptı? Saltanatı kaldırdı önce. Aha diyelim ki tamam, saltanatı kaldırdı. Kendisi sultan olacak. Ama İngilizlerin talimatıyla hilafeti de kaldırdı. Hilafetin kaldırılması ne oldu? Dünyada İslam binasının yıkılmasına sebep oldu. Bugün dünyanın muhtelif yörelerinde Müslümanların zulüm görmesine ve e, çoluk çocuk demeden Gazze'de, Myanmar'da, Hindistan'da, Keşmir'de, Filistin'de Müslümanların katledilmesine rağmen maalesef bir başka Müslümanın ona el uzatmamasına sebep oldu. Keşke, keşke Kemal Paşa Türkiye'de bir tane cami bırakmasaydı. Bütün camileri yıksaydı. Hani üç bin sekiz yüz tane camiyi ahır yaptılar, genel, yap, genel ev yaptılar, sattılar ya. Ama yazıya dokunmasaydı. Niye? Çünkü bin yıldan beri Türkler Müslüman olduktan sonra dünya medeniyetini oluşturan bütün ulemanın eserlerini bu nesil okuyamaz hale geldi. Ve toparlayamadı kendisini. Cahil ve güdük kaldı. Cahil ve güdük kaldığı için de artık hadiselerin gerisinde kaldı. Şimdi P K K, P K K, ben diyorum ki bu konuda e, o bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda efendim e, yapılan vahşetler, hatalar, inkarlar, Müslüman kimliğini reddetmeler ve e, hiçbir devlete, insanlığa yakışmayan uygulamalar. Sen işte illa şapka giyeceksin. Şapka giymezsen ne yapıyor? Kafana sarı çakıyor, çiviyle çakıyor. Bu şekilde yüzlerce insan öldürülüyor. Ve bu vahşetler işleniyor. İşte bir taraftan ne yapıyorsun? O katilin adını havaalanına veriyorsun.
Sabiha Gökçen havalan diyorsun. Sabiha Gökçen anlatmadı mı televizyonda? İzlemediniz mi arkadaşlar? Ne diyordu? O doğudaki Dersim katliamı sırasında koyunları, keçileri bile öldürdüm ki aç kalsın da ölsünler diye. Oradaki çoluk çocuk bugün Netanyahu'nun e, Gazze'de yaptıklarını o zaman yaptılar. Ya böyle uzaktan uzağa türkü söyleme, türkü dinleme gibi olayların içerisine giriyor maalesef bizim devlet adamları. Ya kardeşim bir girin bakayım şu Kürtlerin arasına. Efendim bunlar o tarihi e, endişeler nasıl dile gelmiş? Ağıtları var. O Dersim olaylarında öldürülen, katledilen o Kürtlerin ağıtları var. Ağıtları, Kürtçe ağıtlar var. Bir dinleyin bakayım. O Zilan Deresi'nde yapılan katliamlar, e, Zilan Deresi'nde neler olmuş deresinde ve orada insanlar nasıl öldürülmüş, tarlalara gömülmüş, e, daha yakın zamana kadar kol, bacak bilmem ne çıkmış. Ya P K K bunun için kuruldu. P K K'yı kuran Müslümanlar değil. Yani kafir bugün sen sekiz milyon kilometre kare vatan toprağı almışsın Abdülhamit Han döneminden ve bunun doksan, yüzde doksanını vermişsin. Vermişsin kefereye İngiliz'e. Lozan Anlaşması demişsin. Bunu zafer de ilan etmişsin. Zafer bayramları kutlamışsın. Ama bunu dayatırken de işte yazıyı kaldırdın, medreseleri kaldırdın, efendim e, Müslümanlara yapılan zulümleri anayasa altında topladın ve o bin dokuz yüz yirmi dört anayasasıyla beraber getirmiş olduğun ve o gün işlenmiş olan zulümler, İstiklal mahkemelerinde yapılan e, o zulümler, katliamlar bugün işte başına geldi. Ne yapıldı? Efendim e, kırk elli seneden beri P K K adı altında elin Ermenisi, ama esas maksat neydi? Ardı Mev'utlu. Büyük İsrail projesiydi. Bugün senin e, İsrail dediğin e, Yahudi, Siyonist Yahudi ve bunun e, temelinde de İngiliz var, Amerika var. Davasından vazgeçti mi arkadaşlar? P K K silah bırakıyor, seviniyoruz falan. Peki onu oraya getiren P K K'yı kendi asker olarak kullanan kimdi? İsrail'di. İsrail Ardıl Mev'ud davasından vazgeçti mi? Bizim Doğu ve Güneydoğu Anadolu'yu ta Kayseri'ye kadar kendi toprakları, kendi haritası içerisinde gösteren İsrail Ardıl Mev'ud davasından vazgeçti mi? Hiç duydunuz mu? Vazgeçti mi? Geçmedi. O zaman vazgeçmediğine göre bugün P K K adında kurulur, yarın girer K K K adında başka bir örgüt kurarlar. Ama bütün bunların yok edilmesinin bir tek sebebi var. Bir tek çaresi vardır. İslam kardeşliğidir.
Kürtler Müslüman oldukları için, onlar da Türkler gibi maalesef bir asırdan beri o küfür pisliğinin içerisinde, Kemalizm e, pisliğinin içerisinde ne yapmışlardır? E, kimliklerini unutmuşlardır. Üzerlerinde toz toprak vardır. O toz toprak silinecek. Tekrar İslam kardeşliğine Türk, Kürt, Arap bu coğrafyada bir araya gelecek, kucaklaşacak ve işte o zaman bu keferenin halkından gelecektir. Yani e, şu kolaycılığa gitmeyelim. P K K silah bıraktı. Tabii ki silah bırakması güzel bir şey. Kötü bir şey değil. Ama bu iş bitmez arkadaşlar. Çünkü ortada bir sebep var. Sebep var. Ve bu sebep tarih boyunca kullanılacaktır. O zaman bu sebebi ortadan kaldırmak için o tek parti dönemindeki zulümleri, Dersim harekatlarındaki katliamları e, ortadan kaldırmanın bir yolu var. Nedir? Kimlerin nesi öldürülmüş bugün devlet de bilmiyor. Niye? Çünkü o İstiklal Mahkemesi katliamlarını Kemal Paşa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetiminden dışarıya çıkardı. Yani ben öldüreceğim ama hiç kimse karışmayacak dedi. Maksat neydi? Maksat Müslümanları yok etmek. İşte bunu yıllardan beri anlatıyoruz. Ne yaptı Kazım Karabekir'e geldi? Karabekir, biz Osmanlı'dan kalan bütün ulemayı ve hocaları öldürmeden bu devrimleri oturtamayız dedi mi demedi mi? İsmet Bozdağ'ın Paşaların Kavgası isimli kitapta yazıyor. Hemen bu sözleri duyan savcılar bu işten anlıyorlar, anlamıyorlar. O tamam efendim hakaret var burada. beş bin sekiz yüz on altıdan mahkum. Ya arkadaş bu bir tarihi hadise ya. Yarın Kemal Arkun'un dediği ortaya çıktığı zaman utanmayacak mısınız? Tamam, biz bu adamı mahkum etmiştik. Bu adam söylemişti. Nitekim Kadir Mısıroğlu'nun bu memleketten on bir sene sürgün edildi. İngiltere'de yaşadı adam. Sürgün edildi. Ne yapmıştı? Bu hakikatleri konuştu. Kadir Mısıroğlu'nun bundan kırk sene önce, elli sene önce söyleyip de çıkmayan herhangi bir bilgisi var mı? İşte münevver oydu. Aydın oydu. Ama o insanı ne yaptı bu millet? Efendim sanki bir necaset gibi karşıladı ve işte bu Kemal Paşa düşmandır bilmem ne diyerek adamı sürgün ettiler. Vatandaşlıktan çıkardılar ya. Kitapları vardı. Bir sürü yazmış olduğu, hakikaten hepimizin e, istifade ettiğimiz kitapları, o kitaplarını da istismar ettiler. Adam ne yaptı? Bak bu kadar yetişmiş bir insan sucukçuluk yaptı. Sucuk sattı.
Aynı şeyi bize de yapmıyorlar mı arkadaşlar şimdi ya? Aynı şeyi bize de yapmıyorlar mı? Hadi Kemal Arkun mahkum. Mahkum olduğun zaman zaten yayın evleriyle efendim şeyle e, irtibatını kesiyorlar senin. Ondan sonra ondan sonra sen bir mücadele içerisindesin. Senin bir davan var. Senin davan nedir? Vatandır, millettir, dini İslam'dır. Hakikatleri göremeyen körlere gerçekleri göstermektir. İşte böyle çıkıyorlar, anlatıyorlar. Herkesin dümen suyuna giriyorlar. Ama bu hadiseyi göremiyorlar. Göremiyorlar. Bakın tekrar ediyorum. Bu P K K adıyla biter. Yarın başka bir şey adıyla devam eder. Niye? Çünkü İsrail'in, Kudüs İsrail'in Ardıl Mev'ud davası devam ediyor. Onu kaldıramıyorsunuz. Hani o televizyon, ulusal kanallarda işte Trump geldiydi, gelecekti bilmem neydi falan. Trump geldi, ne oldu arkadaşlar? Suudi Arabistan'a geldi. Suudi Arabistan'ı yönetenler kim? Bir Selanik Yahudisini Türkiye Cumhuriyeti'ni ne getiren İngiliz, İslam'ın beşiği olan mukaddes beldeleri tutup da bir Müslümana mı teslim edecek zannediyorsunuz? Ne yapmıştır o Saudi hanedanı? Yahudi asıllıdır. Yıllardan beri bunu söyle, söylüyoruz, dile getiriyoruz. Bu Yahudi hanedanı olduğu için o Saudi hanedanının görevi nedir? Dünyanın en zengin petrol kaynaklarının bekçiliğini yapmak ve oradaki kaynakların parasını efendim Amerika Yahudi'ye vermektir. Yani nitekim, nitekim ne yapıyor? İşte Trump geldi, geçen gelmesinde de, başa geçmesinde de yapmıştı. Efendim gitmişti, e, parayı almıştı yedi yüz milyar, sekiz yüz milyar dolar, bir trilyon dolar. Şimdi de bir trilyon doların üzerinde e, haracını alıp gidiyor. Ondan sonra ne yapıyor? Birleşik Arap Emirlikleri. Bu Saudiye ve Birleşik Arap Emirlikleri her zaman Türkiye'nin karşısında mı değil mi? Libya'da karşısında oldu. Suriye'de karşısında oldu. Evet, karşısında. Niye? Çünkü bunlar İsrail'in, affedersiniz, köpekleridir. İsrail bunları kullanıyor arkadaşlar. Birleşik Arap Emirlikleri de e, aynı şekilde, Saudi Hanedanı da aynı şekilde kullanılıyor. Ama biz de Trump efendim işte ne yapacak? Trump kafir ya. Bu adam İsrail'den vaz mı geçti zannediyorsunuz arkadaşlar? Ne yaptı Ahmet Şara'ya, Suriye Devlet Başkanı'na? Sen dedi, beş tane madde söyledi. Bunları bunları yapacaksın. Yapama, bunlar yapmazsan orada duramazsın. Birinci madde neydi? Abraham Anlaşması'nı imzalayacaksın dedi. Abraham Anlaşması nedir? Ardıl Mev'udu kabul edeceksin. Yani e, İsrail'in, Kudüs İsrail'in katliamlarını kabul edeceksin. Kudüs İsrail'e tehlike olabilecek herhangi, herhangi bir kimseyi barındırmayacaksın dedi. Meselenin büyük fotoğrafını görmek lazım arkadaşlar. İsrail'dir. Ama İsrail'in o oraya yerleşmesini sağlayan kimdir? Nablus Meydan Muharebesi'dir. Lütfen bunu bakın kitaplarda, e, ders kitaplarında öğretmezler, okullarda öğretmezler. Ama İsrail'in kurulmasını sağlayan Nablus Meydan Muharebesi'dir. Kemal Paşa'nın altmış beş bin kişilik askerini çekip İngilizleri kendi siperlerine yerleştirmesidir. İsrail öyle kurulmuştur. Aynı şekilde İsmet İnönü de gemilerle Yahudileri doldurmuş, oraya göndermiştir. Onun için arkadaşlar e, bu gündemler değişir. Ukrayna'dır, Rusya'dır falan ama bunların hepsinin temelinde e, İslam düşmanlığı vardır. Bunların temelinde Siyonizmin kabulü vardır. Bu ülkede de işte e, Siyonist C H P ne yaptı? Belediye başkanlıklarını aldı. Uluslararası bir örgüt haline geldi İ B B başkanlığı. Ve bugün mahkemeler bunu e, beyan ediyor işte. Yurt dışındaki istihbarat örgütlerine para gönderen ve bu milletin parasını İstanbulluları berbat etmek, etmek suretiyle perişan eden bir yönetim haline geldi. Yarın Tayyip Erdoğan gidip C H P yönetimi geldiği zaman bu P K K'da kurulur. Ne oldu D H K P C? TİKKO, Devsol, Devyol. Bunları C H P kurmadı mı? Siyonist partiler buna devam eder. Kemalistler buna devam eder. Onun için çok fazla güvenmeyelim. Bunun esas sistemi budur arkadaşlar. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş kalın.